Evet, bugün R S iki yüz A'dan Z'ye bakım videosunun ilk kısmı olan kutu açılışıyla başlamak istedim. Gördüğünüz gibi kutuyu ilk defa sizinle beraber açmıştım. Kalyoncu Motor gayet özenli bir şekilde paketlemiş hepsini. Gördüğünüz gibi içerisinden karton, kağıtlar, poşetler falan böyle sıkıştırmak için ne bulursalar kullanmışlar. Paketler, içerisindeki malzemeler birbirine çarpmasın engellemek için. Şimdi bu gördüğünüz kutunun içerisinde yakıt filtresi çıkıyordu. Bir maket bıçağı yardımıyla onu açtık. Her şey gördüğünüz gibi ilk defa kendim açıyorum. Hepsi orijinal ürün. Yakıt filtresini kenara koyduk. Bu sıkı sıkı sarılmış paketin içerisinde motorumuzun balataları bulunuyor. Fren balataları. Fren balatalarını da çıkarıp şöyle bir göz atalım. Baktım doğru mu? Evet, doğru balatalar geldi. Bunları da bir açıp incelemek istedim. Çünkü daha önceden almamıştım balata. İlk defa alıyorum balata. A'dan Z'ye bakım videosunu yaparken bunlar gerekli. Daha sonrasında vites plastiği çıkıyor. Vites pedalının plastiği. Bu gereksiz bir şekilde aldım ben bunu. Daha sonrasında en önemli kısım olan motorumuzun yağı çıkıyor kutu içerisinden. Yağ D T S Oil Pro yağı. Bunun da videosunu daha önceden çekmiştim. Eski videolarımdan girip bakabilirsiniz. Gerçekten çok memnun olduğum bir yağ. Bundan sonra da bu yağı kullanacağım. Bunları da kenara bırakalım. Son olarak motorumuzun Motul Motocool soğutma sıvısı. Soğutma sıvısını da şöyle bir inceledikten sonra diğer parçaları hepsini bir araya getirelim. Bu elimde tuttuğum motorun yağ süzgeciydi. Contalarını koyduk. Böyle bir değişik bir kutuya koymuşlar bujileri. Yani kendi kutusunun ekstra üzerine bir kutu daha geçirmişler daha sağlam olsun diye. Teşekkür ederiz buradan tekrardan onlara. Bujileri de tamamladıktan sonra hava filtresi ve daha önceden aldığım işte balata spreyleri, fren sıvısı. Tüm hepsini masanın, masanın üzerine düzgün bir şekilde dizdim. Şimdi bakıma geçebiliriz yavaş yavaş. Burada hızlandırılmış bir şekilde nasıl söküldüğünü görebilirsiniz. Detaylı olarak izlemek isterseniz daha önceden nasıl söküldüğünün videosunu göstermiştim. Önceki videolarımda bulabilirsiniz. Şimdi yan granajı ve diğer granajları söktükten sonra motorun aynalarını söküyorum. Siz aynaları sökmek zorunda değilsiniz. Ben içerisini kontrol edip sesi kesmek için sökmüştüm. Ses için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Aynalarımızı söktük.
Şimdi böyle hızlandırılmış bir şekilde çok kolay görünen granaj söküm işleminin bir de arka planına bakıp detaylı bir şekilde nasıl olduğunu anlatmaya çalışayım. İlk olarak eldivenlerimizi takalım. Daha sonrasında motorun ön tarafında bulunan alyanla sökülen depo plastiği vidalarını sağlı ve sollu olarak bunları alyan ile söküyoruz. Hepsini düzenli bir şekilde sağdan söktüğümüzü sağa, soldan söktüğümüzü sol tarafa koyuyoruz. Sonra burada gördüğünüz granajın altında kalan vidayı söküyoruz. Sol taraftakini sökmek, yani benim şu anda söktüğümü sökmek kolay. Bunu söküp alalım. Bunu aldıktan sonra sağ tarafa geçiyoruz. Sağ taraftaki tek başınaysanız bayağı bir zorlayabilir. Şimdi ben burada başlangıçta sökmeyi denedim. Başaramadım çünkü anahtar tam yanaşmadı oraya. Bu yüzden soğutma sıvısının yedek deposunu sökmek zorunda kaldım. Bunu söküp tek elimle sökmeye çalışıyorum burada gördüğünüz gibi. Fakat başaramıyorum. Tek elle olmuyor. O yüzden bunu bir elle tutmak yerine ona yeni bir yer aramaya başladım ve bu gördüğünüz yer cuk diye oturdu. Daha sonrasında iki elimle orada bulunan vidayı rahat bir şekilde söktüm. Daha sonrasında söktüğümüz soğutma sıvısı deposunu tekrar yerine takalım ki bir sakatlık çıkmasın. Yoksa orada kalırsa kesinlikle dökülür, bir şey olur. Olur yani. Şimdi deponun koruma plastiğini üzerinden çıkartalım yavaşça. Ön taraftan açtırarak çekmenizi tavsiye ederim. Ön taraftan yavaş yavaş çektiğinizde geliyor. Bunu şöyle şöyle nereye koysam derken şöyle bir içerisini inceledikten sonra şuraya bırakıyorum. Daha sonrasında akümüzün bağlantısını kesiyorum. Şimdi komple açtıktan sonra depomuzun tozunu bir bez yardımıyla güzelce silelim. Depomuzu temizleyelim. Daha sonrasında plastiğin altından çıkan, yani depoya asıl tutan üç tane vida var. Bir tane sağ arkada, bir tane sol arkada ve bir tane de tam önde ortada. Burada videoda ön ortayı sökerken videoyu çekmemişim. Onu da sökmeyi unutmayın. Sağ sol olarak vidaları söktükten sonra vidalarımızı alıp kenara koyuyoruz. Kenara koyduktan sonra burada da soketleri ayırıyorum. Yeşil ve mavi olarak orada yakıt e, pompasının falan soketleri var. Bu soketleri ayırmadan depoyu alamıyoruz.
Bu soketleri birbirinden ayıralım. Soketleri birbirinden ayırdıktan sonra gördüğünüz gibi tek başıma olduğum için depoyu havada tutmak için bir tane demir yardımı ile sabitledim. Daha sonrasında aldım. Evet, şimdi depoyu komple söktük. Depoyu söktükten sonra benzin filtresini değiştirmek için zaten bu şurada takılıydı. O yüzden buna ellemeyin. Bu da zaten burada takılıydı. Ee, yapmanız gereken sadece şunu ayırmak. Şunu deponun e, altında bu, yani şuradaki bir tane yeşil, evet şu yeşili ve şu tahliye hortumunu söktükten sonra depo elinize geliyor. Depoyu aldıktan sonra bunu değiştirirken eğer ki benim gibi yaparsanız, depom benim full dolu, o yüzden bayağı zorlandım sökerken ve değiştirirken. Yakıt filtresini yerine yerleştirin ya da yerleştirmeden çok basit bir şekilde bunu buradan çıkartıp, hatta ben yeni filtremi elime alayım. Bu yeni filtrem. Aynı şekilde bunu buradan çıkardıktan sonra bunu tekrar buraya takın. Şimdi bunu yerine taktıktan sonra sıralamayı karıştırmamak için sürekli eskisinden bir tane hortumu sökün ve yenisinin üzerine takın. Bu şekilde sırayı kaybetmeden, herhangi bir karışıklığa yol açmadan bir tanesini söküp yenisinin üzerinde, diğerini söküp yine tekrar yenisinin üzerine takarak hiç karıştırmadan tamamlayabiliriz. Şimdi bu pudrasız nitril eldivenleri bana gönderdiği için Alperen Köylü kardeşime teşekkürlerimi iletiyorum. Kendisi benim ilk sponsorum oldu. Bunu da şöyle atalım. Daha sonrasında eldivenlerimizi giyip tekrardan işimize geri koyalım.
Akü bağlantılarının hepsini söktük bu arada, herhangi bir yerden kıvılcım mıvılcım, kısa devre herhangi bir şey yapmasın diye. Bunu motosikletle ilgili ne yaparsanız yapın ya da fark etmez, araba ne olursa olsun. Herhangi bir şey yapıyorsanız kesinlikle akü bağlantısını sökün ki canınız yanmasın. Yani daha önceden ben bir şeyleri kısa devre yaptırmışlığım olduğundan bunu tecrübe ettiğim için artık aküyle ilgili, hani elektrikle ilgili olmayan şeylerde bile söküyorum ki herhangi bir yerden sıkıntı çıkartmasın.
Üzerinde bulunan dört tane vidamızı lokma yardımı ile sırasıyla söktükten sonra vidalarımızı kenara koyup hava filtremizi artık alma zamanı geldi.
Bunların hepsini böyle her kısmı ayrı bir yere koyarsanız vidaların hiçbirini karıştırmazsınız. Bunlar hava filtresinin, bunlar arka koltuğun, bunlar ilk söktüğüm granajların sol tarafı, bunlar sağ tarafı. Bunlar üç tane deponun e, ön, arka, sağ, sol. Bunlar da aynı şekilde granajlardan, bu deponun altından söktüğüm kenarlardan. Yani az çok hatırlıyorsunuz zaten. Bir de videoyu da alırsanız böyle hiçbirinin hangisi olduğunu unutmazsınız. Düzenli bir şekilde motorun sağ tarafındakileri sağ tarafa, sol tarafındakileri sol tarafa ayrı ayrı koyarsanız hem vidalarınız kaybolmaz hem de karıştırmazsınız takarken. Şunu alalım. Evet, hazır mıyız? Şimdi yenisiyle göstereyim. Böyle baktığımızda ikisi de aynı gibi gözüküyor. Şu an ben de ikisini aynı anda çeviriyorum. Taran.
Elemanını yani kutusunu güzelce yıkadıktan sonra şöyle bir tane hava üfleyen makine yardımıyla daha çabuk kurutuyoruz. Bunu yıkamanızı kesinlikle tavsiye ederim çünkü içerisinde yağ ya da herhangi bir toz, kir falan kaldıysa tekrardan hava filtresine yapışmaması için bu şekilde yıkayıp daha sonrasında isterseniz kenara bırakın, o şekilde kurutun, fark etmez. Ben daha çabuk olması için böyle bir hava makinesi kullandım. Bunu kuruttuktan sonra
Şimdi hava filtresi ile ilgili son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu hava filtresini bu filtre elemanına bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde taktığımızda havayı buradan emip filtrenin bu tarafında kaldığı için bütün pislikler, yani bu filtre doğal olarak bu şekilde bir emiş için tasarlandığı için, yani havayı buradan gelip filtre burada filtre görevini yapıp pisliği burada tutuyor ve bu tarafa temiz havaya geçiriyor. Yani bunu temizlemek isterseniz, değiştirmek yerine sadece temizlemek isterseniz, aman efendim daha iyi temizlensin deyip havayı bu taraftan verirseniz, yani bu taraftan evet temizlemiş olursunuz ama bu parça bunun için yapılmamış. Yani havanın bu taraftan geçmesi için değil, bu taraftan geçmesi için yapıldığı için özelliğini kaybettirirseniz, o yüzden e, normal bir hava tabancasıyla bu taraftan yine hava vererek yandan yandan kaldırtabilirsiniz ya da yavaş yavaş, yani gördüğünüz gibi hafif yağlı da bir zaten şey yapışmış. E, hava şeyleri yapışmış. O yüzden bunu birazcık bu taraftan temizlememiz lazım. Yani bu taraftan hava vermeden istediğiniz şekilde nazik bir şekilde temizleyebilirsiniz.
Hava filtresini yerine koyup üzerine dört tane vidasını koyup boşluklarını alıp sırasıyla yerleştiriyoruz.
Şimdi hava filtresinin şu vidalarını sıkarken de bakın gördüğünüz gibi burada tork sıfır yirmi beş to sıfır üç yazıyor. Yani çok küçük bir tork diyor. O yüzden bunu gidip de T, e, T ile sıkıp işte cırcırla falan filan hayvan gibi sıkmaya gerek yok. Yani yeterli bir sıkılıkta, hatta ben şu an elimle bile bunu sıkabiliyorum. Çünkü buna bir yük binmiyor. Bu böyle duracak orada. Bu yüzden bunu çok fazla sıkmanın bir anlamı yok. Normal tatlı sıkı sıkın elinizle. Yani tornavida sıkar, tornavida ile bir vida sıkar gibi sıkın. Bırakın.